Merhaba arkadaşlar. Harika Panda kanalına hoş geldiniz. Bugün Roblox'ta Panda ve Ceren'le birlikte arkadaşlar bir sığınağın içinde hayatta kalmaya çalışacağız. Bir sığınağın içindeyiz ve hayatta kalmaya çalışıyoruz. Sığınağımızdan başladık ve sığınağımıza getirip eşyalar koymaya çalışacağız. Odaların kilidini açacağız vesaire vesaire. Yani şu an burası bizim takıldığımız sığınağımız. Dışarıya çıkabiliriz çocuklar. Dostum neredesin? Dışarıdayım. Aa gelin gelin.
Bul
Ceren hoş geldiniz, hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Şey, eee, yalnız yarıya yaklaştı, akşam olacak, ne yapacağız?
Ee, gidip malzeme almamız gerekiyor. Bak burası bizim sığınağımız. Herkesin böyle sığınağı var arkadaşlar. Gelin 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 gelin. Gece olmadan şu mağazadan bir şeyler alalım. Ama gece hızlı oluyor. Dostum bunlar bir şey almış. Bunlar ne yapmış abi? Klozet, tuvalet, muvalet almış. Hadi gelin bir tane bile item alsak yeter bize, çabuk. Dostum alabileceğiz mi? Bir şey kapın çabuk, bir şey kapın. Şu oturaklardan mı kapalım bir tane? Şu oturağı mı alalım? Nasıl alacağız? Aa, eşyayı almak için Z'ye bas diyor. Olabilir olabilir olabilir. Basılı tut Z'ye. Aa ben bunu alıyorum. Ben bunu alıyorum. Oturağı aldım, oturağı aldım.
Tamam.
Çabuk çabuk bir şey alın gelin. Çabuk bir şey alın gelin. Gece oluyor arkadaşlar. Gece çok tehlikeli. Çok tehlikeli. Gece canavarlar geliyor. Ve dışarı çıkmamamız gerekiyor. Hmm, taşımak için Q, E bas, R ekseni değiştirmek için, büyük ihtimalle yerleştirmek için. Çabuk! Dostum geliyoruz. Abi canavarlar gelecek diyorum.
Gel
Ölecek. Çabuk gelin gelin gelin. Yok yok korkmayın korkmayın, yetişebilirsiniz. Korkmayın. Herkes sığınağına eşya taşıyacak. Çünkü gece olduğu zaman çok tehlikeli oluyor. Gündüz eşya getireceğiz. Gece asla dışarı çıkmayacağız. Ve ben bir tane oturak getirdim. Şuraya oturmak için arkadaşlar. Yani nasıl yerleştireceğiz peki? Dur bakayım. Ee, ha, Q'dan döndürüyoruz. E'den de bu tarafa doğru döndürüyor. Ekseni döndür. Ha, Z'ye bastığınızda koyabiliyorsunuz. <laughs> Vay. Buraya böyle bir şey koydum arkadaşlar. Konfor beş diyor. Galiba buraya bir sürü eşya getirdiğimizde buranın konfor seviyesini arttıracağız. Yani şuraya televizyon mevzon koysak iyi olur. Canavarlar geldiğinde falan bilmem. Hoş geldiniz.
Biz bir şey getiremedik. Hoş bulduk. Nasıl getireceğimizi şey yapamadık.
Tamam tamam sıkıntı yok. Z'ye basacaksınız. İtemin üstüne gelip Z'ye basılı tuttum mu itemi alıyor. Şu an gece.
Tamam.
Bu arada oyunun müziğini açayım bakayım bir. Arkadaşlar böyle bir müzik çalıyor bak. Mesela gece olduğunda müzik değişecek mi bilmiyorum. Dostum burada takılak mı? Bak burada zilimiz var. Burada takılmayak bana. Yukarıdan canavarlar gelebiliyor çünkü. Abi kız kocaman eşya almış. Herkes kocaman eşyalar almış gerçekten. Biz de diğer gündüz olduğu zaman götürüp bir sürü şey alacağız. Suyumuz bak, su almadık, yemek almadık. Ama onlar sıkıntı olmaz, bu gece atlatırız diye düşünüyorum. Kapıyı hemen kapatacağım gece olduğu zaman.
Umarım, umarım.
Evet. Korkmayın, korkmayın, korkmayın. Ben, ben direkt görmek istiyorum arkadaşlar ne olacağını. Dur bakayım müziği değişecek mi acaba? Çok merak ediyorum gece oldu mu? Şarkı değişiyor mu? Bekliyorum. Dostum vallahi canavar seni kapıdan yutup götürecek. Yo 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 bir şey olmayacaktı, bekle. Abi gece olmuyor. Gece olmuyor. Gece biraz yavaş oluyormuş bak. Son saniyeler diyor oyun.
<gasps>
He. Hemen gece yapmıyor. Oh! Ben dedim müzik değişti. Kapıyı kapattım.
Ne oldu?
Değişik bir ses çıkıyor şu an. Alarm ses çıkıyor. Alarm ses çıkıyor çocuklar.
Bakın.
Eyvah!
Dostum neler olacak? Şarkı değişti. Bekle bekle bekle. Sakin olun. Gece oldu şu anda. Ee, burada telefonumuz var ya. Telefonla bir şeyler yapılıyor mu? Canavarların aktivitesi tespit edildi. Sığınağı terk etme, kendine iyi bak.
Hih!
Gün yüz on dört. yüz on dört <gasps> gündür burada mıyız? Güvenilir oyuncular listesi.
Hayır, olamaz.
Güvenilir oyuncu ekle. Aa, buradan panda ekleyebilirim. Panda. Tamam, panda güvenilir oyuncularda. Dostum işte bu. Bakın iki odanın kilidini açın diyor. Burada bir şey var Ceren. Ne oluyor?
Ne oluyor?
Zil çaldı.
Açayım ben o zaman.
Açma açma açma, sakın açma, sakın açma, sakın açma. Canavar yukarıdan kapıyor. Gördüm ben.
Ay.
Zile basıyorlar arkadaşlar canavarlar açalım diye.
Açtım.
<laughs> Nasıl oyun ya? Dostum burada ne yapacağız? Şimdi sabah olana kadar burada bekleyeceğiz. Yapacak bir şey yok. Ee, burada avatar dükkanı diyor. Buradan avatar. Odanın kilidini aç dediği yer. Aa, tuvaletin kilidini açayım. Gelin gelin gelin. on beş Robux verip tuvaletin kilidini açayım. Aç.
Canavar çıktı.
Nerede çıktı canavar?
Böyle ekranımıza çıktı.
Bana gelmedi şu anda öyle bir şey arkadaşlar.
O zaman sana da gelir birazdan.
Şu an bize gelmedi. Ben tuvaletin kilidini açtım, gelin. Allah.
Bizi ekledin mi?
Aa, tuvaletin kilidini açtık ama şey, hmm, tuvalet yok. Tuvaletin koymak lazım. Odanın kilidini açmışız. Peki iki odanın kilidini aç. Aa, bunlar boş odalar. Ekstradan oda yapmak istediğimizde açıyoruz.
On
Yani evi büyütmek istediğinde açıyorsun arkadaşlar.
Onları biz dolduracağız o zaman.
Evet evet, onları biz dolduracağız. Tamam bak harika, öyle yerleştirebilirsiniz. Yeni zile basıyor. <laughs> Zile basıyor arkadaşlar. <laughs> Arkadaşlar.
Ya belki başka biridir, açalım.
Aa! Bismillah arkadaşlar.
Ne oldu?
Aa, aa. Dostum ne oldu? Ekranıma bir şey çıktı.
Dedik sana. Ya kapıyı açalım belki başkasıdır.
Hayır hayır hayır, açmayın açmayın açmayın. Ya bu role play yapabileceğimiz <laughs> bir oyun değil. Yani komik rol yapamayız bunda.
Tamam.
Bak kapıyı açtığın an tutup kapabilir yani. Bekle bekle, tamam bir bekleyin bekleyin bekle bekle bekle.
Tamam.
Geride durun.
Tamam, tamam. Tepede, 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 tepede.
Aa, gördünüz mü gördünüz mü? Çatıdan beni kapacaktı. Elini kolunu gördünüz mü arkadaşlar? Dostum ben gördüm.
Gördük.
Tamam tamam çıkmıyoruz o zaman. Burada bekliyoruz, burada bekleyin. Abi var ya, abi var ya, ekranıma var ya bir şey çıksaydı orada çok korkardık arkadaşlar. Ee, ne yapıyoruz, bekliyoruz. Su ve yemek bizim iyi şu anda. Benim iyi yani.
Bizim de iyi.
Tamam sabah oluyor.
Yaklaşma kapıya bak kapacak seni.
Oha horoz sesi. Tamam sabah oldu. Oluyor yani. Şu an bile kapıyı açanı yutuyor olabilir. yirmi saniye içinde yolda yiyecek ve su bırakacak. Uçak geliyormuş.
Koşun koş. Çıkalım mı, çıkalım mı?
Dur. Tamam çıkın çıkın, güvenli.
Tamam.
Koşun. Uçak yirmi saniye içinde. Ha, herkes çıktı. Herkes çıktı arkadaşlar. Ortaya doğru gidiyoruz şu anda. Gene yemek toplayalım. Uçak. Uçak drop atacak galiba. Nereye atıyor?
Evet.
Dur bakalım nasıl oluyormuş arkadaş. Abi nasıl oyun yaptınız? Ee, aa attı. Dostum bunları alalım. Siz gidin, ben bunu attığını alayım.
Tamam, biz televizyon alacağız o zaman.
Tamam, dönüşte de alabiliriz aslında da bunu. Bunlar bize bırakır mı? Tamam, ben bunu alıyorum. Siz televizyon bulun aynen. Televizyon ve koltuk bulun.
Bütün ya bütün televizyonları almışlar.
Tuvalet bulun. Allah. Ne oluyor abi? Taş şey düştü, yuvarlanıyor şu anda drop. Ana drop yere düşmüyor. Abi nereye gitti bu? Aa, açıldı. Çocuklar yerden yemek topluyorsunuz.
Topla.
Tamam ben topluyorum, size de veririm.
Tamam, biz televizyon getiriyoruz.
Arkadaşlar bir sürü şey aldım şu anda. Bekleyin, hepsini topluyorum. Aa, televizyon almışlar. On numarasınız. Şimdi ben oyunun gene müziğini kısayım arkadaşlar. Burada müzikte sıkıntı olmasın, telif melif. Dostum bir koltuk takımı. Tamam bekle bekle bekle. Z'ye basıp bu koltuğu alıyorum. Bir de tuvalet lazım çocuklar.
Tamam.
Aa, başka oyun makinesi falan var mı acaba içeride? Aşırı değişik şeyler de vardır ha. İleri köşelerinde falan. Belki. Nasıl yaptınız onu acaba? Televizyonu oraya koydun.
Bak bizden bir şey çalamaz değil mi?
Bak bilmiyorum. Belli olmaz. Koltuğu da buraya koyduk. Tamam, koltuk burada.
Bir şey getirmeye gidiyoruz.
Tamam, televizyon etkileşim diyor. Aa, açılıyor televizyon galiba. Aynen, televizyon açılıyor galiba. Bakayım bu kız niye burada arkadaşlar? İtem çalma var mı? Çalabilir mi acaba? Bilmiyorum. Bunun ben sığınağının mantığını anlamadım.
Şey
Baksanıza kapısına böyle bir şey yapmış.
Sen bizi davet ettin ya, eee, o o alamaz.
Süper. Aha.
Yani onu davet etmen lazım.
Tamam ben onun evinin içine bir bakayım. Oo, bilgisayar getirmiş buraya. Çabuk çabuk çabuk. Biz de bilgisayar... Allah, kapıyı üstüme kapattı galiba. Yo, yo, çıktım. Bakayım ne varmış. Oo, çatıda bir şeyler varmış gerçekten. İtemler varmış burada arkadaşlar. Bunları alamıyoruz arkadaşlar. Yatak var. Evet.
Vay!
Dur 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 dur. Yatağı alayım bekle. Arkadaşlar yatağı alıyorum, gece oluyor. Oo, yatağı aldım. Yatağı aldım.
Aferin sana.
Yatağı aldım. Şimdi hemen aşağı inmem lazım. Akşam oluyor. Ama hemen olmuyor zaten, sıkıntı yok. Orada yatak var mıydı peki? Yoksa bu yatağı çatıya mı koymuş?
Vardı şey, ımm, böyle ne vardı biliyor musun?
He.
Ranza, ranza yatak.
He, iyi. Bunu koyarız, sıra sıra yatarız artık arkadaşlar. Bunu koyup sıra sıra yatarız. Sadece bizim neye ihtiyacımız var biliyor musunuz? Tuvalete ihtiyacımız var.
Neye?
Çünkü lavabo ve tuvaletimiz yok.
Onu da bir sonraki gün alırız.
Evet, bir de bunların dışına ördükleri gibi şey örsek arkadaşlar fena olmaz. Tahta.
Olur.
Kapıya içine girip zile basamaz büyük ihtimalle. Zile basma olayımız var şu an bizde.
Sence bir kere daha gidebilir gidebilir miyiz sence?
Bence bir kere daha gideriz. Dur ben geliyorum, bekle. Ben bir kere daha alırım.
Biraz sıkışık oldu evimiz.
Bir, bir şey olmaz. Bir kere daha gidip tuvaleti bulmam lazım arkadaşlar. Z'den tahta alacağım.
Tamam.
Zilimizi çalamasın. Zilimizi çalamasın. Tuvaletler çok ileridedir.
Tamam.
Bence tahta al gel. Tahta alın gelin. Hadi çabuk olun bak. Yoksa arkadaşlar patates olabiliriz.
Geliyoruz.
O konfort yirmi beş diyor. Ne kadar eşya getirirseniz konfort oranınız artıyor. Yani konforlu oluyor eviniz.
O!
Aynen. Aa, tahtaları buraya mı koyuyoruz? Nasıl yapıyoruz acaba? Tahta.
Döndür böyle.
Aha döndürdüm. Süper.
Aferin.
Tamam bu işte. Böyle. Aha Z'den koydum. Tamam önüne koydum, önüne koydum, önüne koydum. Kapıyı kapatıyorum artık ve sesini açıyorum oyunun.
Tamam.
Evet gene sirenler çalmaya başlamış. Herkes girdi mi? <laughs> Herkes kapısında.
Biz biz girdik.
Tamam herkes içeride. Bu saatten sonra dışarıda durmamak lazım. Bilgisayar süper. Dostum bunu oynarız. Masanın üstüne koyabilirsiniz bilgisayarı, harikasınız.
Evet, masanın üstüne koymaya çalışıyorum.
Tamam sırada tuvaletimizi alacağız. Işıklarımız yandı gene arkadaşlar. Bir gecemiz daha başladı. Kaçıncı gündeyiz be? Kaçıncı gündeyiz? Gün yüz on beş diyor ama burada o sanırım hikayenin şeyi. Ekrana çıkarsa jumpscare korkmayın arkadaşlar. Geliyor bir anda, ben de korkuyorum ama.
Ay, tamam.
Oha bilgisayar koymuşlar.
Şey Düzenliyorum, düzenliyorum evi.
Oo. Süper. Televizyonda etkileşim çıkıyordu bu arada. Şimdi çıkmıyor. Televizyon ters takmışsınız olabilir mi? <laughs> Aynen televizyon ters takmışlar galiba. Dur bakayım.
Dur düzelteyim o zaman.
Dur bekle. Aha oldu galiba. Z'ye bastım. Evet. Yes. Oturun izleyin şunu ya. Sıkıntı yok. Dostum Nine Cat be. Nine Cat var televizyonda. Nine Cat var. Ben bunu seviyorum. O sırada canavar şimdi ekranı bir anda atılacak.
Ay.
<laughs> Bir anda ekranımıza atılacak. Zile basmadı bu gece. Çünkü tahta koyduk kapısının önüne, gelemiyor. Dur bakayım. Evet tahta var, gelemiyor oraya. Bismillahirrahmanirrahim. Nefes sesi geldi oradan.
Ay, korktum, korktum.
Yürüyen biri var dışarıda. Yürüyor yürüyor. No.
Oyuncu mu?
Size gelmiyor mu bu sesler?
Hayır.
Değişik sesler geliyor çocuklar. Buraya.
Korkmamak için sesi kapattık.
Ha, tamam tamam. Dostum sıkıntı yok. Ana kırmaya başladı.
Hayır.
Tak tak diye sesler çıkartıyor şu anda. Dur bakayım arkadaşlar ne olacak bilmiyorum. İkinci gecemiz olduğu için saldırabilir. Böyle bizi bırakmayacaktır bence. Atak atak yiyeceğiz. Bu arada size yemek olarak şunları bırakabilirim. Tahıl var. Bunları alın.
A, olur. Yaşasın. Çok severim bunu.
Evet.
Eat. Nam nam.
Benim ne oluyor ya? Kahkaha mahkaha atıyor. Ekrana bir anda gelecek ya. Yüzde yüz eminim. Gelecek gelecek. Yüzde yüz eminim gelecek. Dostum inşallah gelmez.
Kolayı da.
Televizyonu kim kapattı?
Ay. Biz kapatmadık.
Televizyonu kapattı dışarıdan.
Biz biz televizyonu biraz yukarı kaldırayım mı?
Olur, ayarlayabilirsin.
Tamam.
Televizyonla oynuyor. Şu kapıyı açsam ne olur acaba?
Ay. Hayır, hayır.
Arkadaşlar kapıyı açsak ne yapar acaba, değil mi? Arkadaşlar patates eder bizi. Dostum sakın açma. Sıra sıra uyuyoruz.
Sakın açma.
Sıra sıra uyuyup dinlenmeliyiz. Böyle hayat geçer mi ya? Nasıl yapacağız ya? Bak gene etrafta koşturma sesi geliyor. Koşuyor.
Evet, gene aynı sesler geliyor şu an. Koşuyor arkadaşlar, o rahat durmuyor.
Hay.
Rahat durmuyor yani, koşuyor, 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 koşuyor. Evet. Keman sesi geliyor. Aha. Vuruyor şu anda etrafa.
Ne oldu?
Etrafa vuruyor. Öyle sesler geliyor ki şu an vuruyor etrafa. Oo, koltuk çok iyi oldu bence de. Koltuk çok iyi.
Tada!
Dostum bence on numara oldu. Sadece yatak şuradan şöyle. Aa, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Oradan da geçiliyor. Şu şekilde oluyor. Bu geceyi de atlattık. Bu gece de daha değişik sesler çıktı bu arada. Yani her gece farklı şeyler oluyor olabilir.
Evet. Canavarlar değişiyor olabilir mi?
Bence oluyor olabilir. Değişik bir şey, böyle kurt adam gibi görünüyor.
Şimdi
Zile bastığında anladım. Şimdi zile basamıyor kapımızın önünü kapattığımızdan dolayı.
<unintelligible> Bu sefer ne alalım? Imm, tuvalet falan mı alalım?
Tuvalet alalım kesinlikle.
Ve o zaman sen tuvalet al, biz de banyo alalım.
Tuvalet alayım, banyo. Tamam, okey, süper. Bence bunu yapalım.
Tamam. O zaman konforumuz var ya çok iyi olur.
Bekliyorum. Kesinlikle. Sabah oluyor. Sabah oluyor, sabah oluyor. Horoz ötme sesi geldi.
Tamam.
Güneş çıktığında gidiyor. Zombi mi bu acaba? Uçak gibi.
Çıktı.
Tamam gelin çabuk çabuk. Çıkın. Çıkın koşun. Herkes çıkıyor gene. <laughs> Çok iyi. Benim sadece suya ihtiyacım var. Dönüşte suya bakarım.
Kaça düştü suyun?
Su yüzde doksan. Var var, bayağı var. Oho, bilgisayar masası alayım mı?
Aslında bir alabilirsin, alabilirsin.
Dur. Gene müziği kapatıyorum burada arkadaşlar. Dostum güzel bir şey al ya. O da lavabo mavabo varmış zaten çocuklar. Çamaşır makinesi bile var. Küvet var abi. Bunları teker teker götürerek banyoyu kuralım. Çabuk gelin.
Biz banyo götürüyoruz.
Tamam, ben çamaşır makinesi aldım bir tane. Çamaşır makinesi aldım bir tane.
Tamam.
Aa, televizyon ünitesi de varmış.
Yalnız
Televizyon sehpalığı. Acaba hızlıca hepsini alabilir miyiz? Dur arkadaşlar, bu sefer hepsini alıp ondan sonra da hepsini koyduktan sonra kapıyı açıyoruz ve bakalım ne oluyor. Abi nereye gittiniz siz?
Ya, yanlış yere gittik ya.
Abo ne yapıyorsunuz abi? Dostum biz karıştırdık.
Evi kı Evi karıştırdık.
Ya Allah. Yapmayın lütfen, böyle şeyler yapmayın. Çamaşır makinesini şuraya koyuyorum.
<chuckles>
Bekle. Şu köşe. Nereye koyayım abi? Nereye koyacağım şaşırdım. Ha, direkt buraya kapının önüne koydum. Oha, konfor otuz beş oldu.
Sen koy, biz akşam yerleştiririz.
Siz düzenleyin ya. Aynen abi, ben hemen hızlıca getireyim.
Tamam.
Abi hızlı ilerliyor. Öyle iki oldu saat şu anda.
Arkada çok güzel değişik koltuk takımı gördüm.
Hadi be.
Son sonra da şey alalım, lamba ve ağaç alalım da evimiz güzelleşsin ya.
Onları alsak çok iyi. Tamam, halı malı da alınabilir.
Halı da alalım.
Arkadaşlar burada bunker'ı bayağı iyi dizersin ya. Oyuna her gün girsek mükemmel bir bunker yaparım kendime.
Gerçekten. Bir de ne var biliyor musunuz? Şey tablolar var. Tablo da alabiliriz.
Tamam okey, tablo da olur bence de on numara. Bu arada çocuklar lavaboyu aldım götürüyorum şu anda. Hala rahat alabiliriz.
Lavaboyu mu aldın?
Evet, lavaboyu aldım. Tuvalet alabilirsiniz.
Tamam, biz de Tuvalet alıyoruz. Aldık tuvaleti.
Tamam, tuvalet alın. Şimdi getirdik. Oo, banyo süper oldu var ya. Ben gene koydum abi. Allah, bir yamuk koyduk gibi ama bakın. Son kez daha gidiyorum.
Akşam düzenleriz.
Son kez daha gidiyorum. Siz düzenleyin. Artık siz gelmeyin. Ben götüreyim bir kere daha.
Tamam, ne alacaksın? Halı, halı, halı.
Halı mı, daha önemli bir şey var mı yoksa alabileceğimiz? Her şeyi aldık gibi. Halı alabiliriz, evet.
Halı, halı.
Tamam, halı alalım. Halı mı alayım? Arkaya bakmayayım değil mi ne var diye. Kritik bir saatteyiz.
Evet, halı al.
Kritik bir saatteyiz. Aa, çok güzel ışık varmış. Işık da çok güzelmiş. Halıyı aldım arkadaşlar. Dön papiye. Dön papiye. Oo, ranza da var ha. Bir tane ranza da koyabiliriz. Bizim konfor kaç oldu? kırk beş oldu abi. altmışlık konforda kız ne koymuş evine ben anlamadım. Her şeyi götürmüş evine herhalde arkadaşlar. Tamam abi, tuvaletimiz falan var işte. Oturuluyor. Dostum o bana. Tıklanmıyor sadece ama oturuluyor. Bu arada sesini açayım. Alarm çalıyor yine, alarm çalıyor. Alarm çalıyor. Kapı açık, kapı açık, kapı açık. Bizim kapı açık, buyurun buyurun der gibi. Tamam, okey.
Kapıyı kapat.
Konforumuz elli beş oldu. altmışa çok yaklaştık.
Birincinin kaç?
Birincinin altmış.
A, çok yaklaştık. Halı çok güzel olmuş.
Kesinlikle. Bize bir tane ışık lazım sadece. Ama zaten bu ışıklar yanıyor gece ya. Işık yanıyor için.
Bak, bir bir tane ışık, bir tane de çiçek, çiçek.
Çiçek ve ışık bence de arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar benim de size söylediğim gibi kapıyı açma zamanı. Açalım ve bekleyelim. Ne olacağını görelim.
Hayır.
Ne olacağını görelim. Ne olacağını görelim.
Ben arka odaya gitmek istiyorum.
Dostum biz tuvalete kaçıyoruz. Girin buraya. Siz girin buraya. Girin buraya.
Gel gerçekten tuvalete kaçalım.
Tuvaletin Tuvaletin olduğu yere girip kapınızı kilitleyin abi. Canavar evin içine geliyor mu yoksa kapıdan mı alıyor arkadaşlar, onu merak ettim. Hadi. Aha, bu sefer daha değişik sesler geliyor ha.
Anneciğim.
Daha değişik bir şey spamlandı herhalde. Bismillahirrahmanirrahim. Açtım arkadaşlar kapıyı. Geliyorsan gel.
<chuckles>
Geliyorsa gelsin. Bekliyoruz abi. Ne olduğunu görelim yani. Ne, ne yani? Neymiş?
Geliyor mu?
Değişik gülücü, gülüş sesleri geliyor. Bir anda çıkabilir. Hiç korkmayacağım. Ekranıma çıkabilirsin. Korkmuyorum. Ekranıma çıkabilirsin.
Gitme.
Gidiyorum. Merak ettim. Ne ya bu? Oo, geçti. Geçti.
Ne? Ne geçti, ne geçti?
Geçti. Casper gibi bir şey geçti. Şöyle. Bak. Aa, şu an görüyorum.
Nerede?
Çatıda. Çatıda.
Tepede, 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 tepede.
Çatıda. Çatıda. Çatıda bekliyor. Çatıda bekliyor. Çatıda bekliyor. Arkadaşlar bekliyor. Dostum sakın. Ne olduğunu göreyim ha.
Panda, biz biz gidelim, biz gidelim, biz gidelim.
iki üç adım atayım. Arkadaşlar ben ne olduğunu göstermek istiyorum size. Oh no!
Ay!
Atladı hemen aşağıya ama yakalayamazsın beni öyle kolay kolay.
Ya, şimdi yakalayacak. Bize diyecek ki "Beni kurtar, beni kurtar." diyecek.
Aa, elini sokuyor, beni almaya çalışıyor. Harbiden elini sokup beni almaya çalışıyor.
Oy!
Kedi gibi bir şey bu. Kedi gibi.
Aa, <laughs> aldı beni, aldı beni arkadaşlar, aldı beni.
Al işte.
Aa yo almadı. Aa öldüm mü ben, ne oldu?
Öldün ama canlandın.
Ee nasıl oldu? Geldim tekrar dışarıdayım.
Senin el Nasıl oldu?
Korkmuyorum. Aa beyazımsı bir hayalet gelmiş bu bölümde. Gel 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 gel. Yakala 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 yakala. Evet değişik.
Nasıl oldu ya, ölmedin?
Aa diğer yandaki çocuk da dışarıda geziyor. Çocuğun ismi bak Chris Brown. <laughs> Çocuğun ismi.
Acaba Arkanda, arkamızda.
Aa çocuk koşuyor. Evet peşinden koşturabiliyorsun. Aa onu yakalayacak, onu yakalayacak. Ne yapıyor bu?
A!
Bu bir şey söyleyeyim mi? Canını azaltıyor. Ölüyorsun tekrar geri geliyorsun. He anladım.
Ha.
Diğer canavarlar da galiba sizi sığınağa götürüyor.
Ay.
Peki arkadaşlar ben bu saatte markete doğru gidersem ne olur bakalım.
Ne olur?
Gidiyorum şu an markete doğru, arkamdan geliyorlar. Yakaladı. Yakalıyor, ölüyorsun tekrar buraya geliyorsun.
Yakaladı.
Yani dışarıda durmana izin vermiyor. Dostum iyiymiş o zaman. Normalde başka canavarlar kampa götürüyor. Bak herkes dışarı çıkmış şu an.
Geliyor, geliyor, geliyor.
<laughs> Herkes dışarıda şu an.
Kap kapını kapatmışsın, içeri girmek is Ya.
Tamam durun durun. Dostum biz yakaladık. Ben kaçtım. Markete girdim. Markete gidiyorum. Kurtuldum. Harbiden kurtuldum. Kimse yok arkamda. Marketteyim.
<giggles>
Evet markete girmeye başardık arkadaşlar. Gece vakti alışverişe çıktık. Hayalet mayalet gelemiyor buraya. Buradan bir şey alak mı şimdi?
Şimdi Evet, al.
Buraya da spamlanmış mıdır acaba? Ono içeride de koşturan biri var. Gelmiş buraya. <laughs> İçeride de koşturan biri var arkadaşlar. Harbiden içeride de biri var. Geliyor. Oo R G B ışık varmış gerçekten. Değişik bir televizyon ünitesi gibi.
O!
Aa yakaladı.
Getir de
Yakaladı beni, yakaladı. Geldi arkamda siyah bir şey.
Ya.
Evet siyah canavar var. Burada da var. Köşeye takıldı. Geliyor peşimden. Yakaladı. Ve beni direkt büyük ihtimalle olduğum yere mi ışınlıyor?
Komşumuz geldi.
Aynen buraya ışınlıyormuş arkadaşlar. Arkadaşlar gerçekten değişik ve güzel bir oyunmuş. Bu arada birinci biziz elli beş konfortta. Sizler nasıl buldunuz? Sabah olacak şimdi. Sabah olduğu zaman arkadaşlar orada bitiririz artık. Dostum iyi miyiz? Evet ben de sevdim bu arada, oyun güzelmiş arkadaşlar. Neyse çok korkmadık dışarı çıktığımda. Başka canavar geldiğinde gün gün oluyormuş ama her gün farklı canavar geliyormuş. Evet horoz öttü ve sabah oluyor arkadaşlar. Şimdi çıkayım tekrardan bak. Ve sabah oldu. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederiz. Ee, bir bölüm daha devam etmek isteriz açıkçası. Eğer çok fazla severseniz. Çiçek ve içeriye farklı eşyalar da alabiliriz. Do çok güzel şeyler var çünkü. Onları da koyabiliriz. Bölümü burada bitiriyorum. Umarım beğenmişsinizdir, beğenmişsiniz arkadaşlar. Sonraki videolar ve bölümlerde görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.